Merhaba değerli takipçilerim. Herkese hayırlı, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, Mahinur'un yaşantısına hoş geldiniz çok değerli takipçilerim. Ben ne yapıyorum bugün? Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık versin. Ben ne yapıyorum bugün? Değerli takipçilerim, benim kızım gelecek, torunlarım gelecek. Bugün onlara biraz yemek hazırlıyorum. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Ne yapıyorum şimdi ben? Dün köfte yaptım, onun çekimini yapamadım ama fizikten geldiydim. Çok yorgunudum. Hemen onu yuvarladım, dolaba koydum. Buz tutturdum. Bugün pişiriyorum sulu köfte. Sulu köfteyi biliyorsunuzdur. Kıyma, ince bulgur, baharatlar. Güzelce yoğurdum, küçük küçük yuvarladım. Değerli takipçilerim. Şimdi de ne yapıyorum? Suyumuz kaynıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yeni bir videoya başlayalım. Nasıl bir video olacak bakalım. Hep beraber izleyelim değerli takipçilerim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuz kaynadı. Soslu su yaptım. İşte tek başıma çektiğim için ancak bu kadar çekiyorum. Tam da tencerenin içi herhalde görünmüyor ya. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Köftelerimizi kaynamış suyun içine bırakalım arkadaşlar. Şöyle soslu su arkadaşlar. Salçalı biberli sos. Ha, ben ne yemekler yapacağım? Sulu köfte yapıyorum. Pirinç pilavı yapacağım. Onlar istediler. Salata yapacağım. Bir de su böreği yaptıydım yine. Onu da fırınımıza attım. Kızarıyor. Şimdi ben salata yapacağım. Salata yaparken görüşelim. Ben salatamızı yaptım arkadaşlar. Şöyle bol yeşillikli, bol malzemeli. Güzel bir kış salatası oldu. Tamamını sizinle çekmedim, hani fazla vaktinizi almayayım diye. Benim videolar biraz uzun oluyor. Ben biliyorum, farkındayım da işte anca bu kadar çekiyorum. Değerli takipçilerim. Hani kısa kısa çekemiyorum. Hemen kuş gibi nasıl çekiliyorsa onları yapamıyorum ben. Beni de böyle izleyin, ne yapayım. Bak arkadaşlar, havuçlu, turplu, karalahana ne de altında hani şey yapmasın diye onları alta koydum. Domates, havuç, maydanoz, kıvırcık, her şey var içinde.
Böyle güzelce bir de salata yaptım. Değerli takipçilerim. Şöyle çok güzel bir salata oldu. Yiyenlere afiyet olsun diyelim. Bu arada da yemeğimiz pişti. Bunun altını ben söndüreyim. Pirinç pilavı yapacağım şimdi. Pirinç pilavı yapacağım değerli takipçilerim. Bugün de böyle bir video ile geldim. Dediğim gibi benimki küçük küçük vloglar olduğu için böyle çekim yapıyorum işte. Su böreğimiz de kızarıyor. Değerli takipçilerimiz, fırında daha çıkarmadım. Güzelce kızarıyor, mis gibi olmuş. Biraz daha kızarsın. Çok güzel bir börek oldu. Şehriyemiz kızardı arkadaşlar. Şimdi pirincimizi ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Biraz da pirincimizi kavuralım. Şurada da pilavımızın suyu ısınıyor. Sıcak su koyacağım. Değerli takipçilerim. Bugün de böyle bir video çekelim dedim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin değerli takipçilerim. Saatlerimiz dolsun da kanallarımız açılsın.
Şöyle suyumuzu da koyalım arkadaşlar. Aman kolum ağrıdı. Ay kolum. Şöyle. Ben ölçülü koymam suyu. Değerli takipçilerim bilirim ne kadar olacağını. Hı. Oh, mis gibi koktu içerisi. Pilav, börek, köfte. Pirinci tuzuna ıslamıştım ya arkadaşlar. Biraz şöyle bir kaynasın. Tuzuna da ondan sonra bakacağım. Pilavımız da pişsin şimdi arkadaşlar. Ben yemeklerimi hazırladım arkadaşlar. Misafirlerimin gelmesini bekliyorum. Şöyle şu köftemiz, sulu köftemiz, şu pirinç pilavımız, şu su böreğimiz, şurada salatamız var. Limonun neyini sıkmadım daha. Şurada turşumuz var. Şurada yemek tabaklarımı hazırladım. Masamı hazırlayacağım şimdi de. Misafirler de yabancı değil. Kızım geliyor, torunlarım geliyor. Öyle işte arkadaşlar. Böyle bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımızda kalın. Hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Bol bereketli yıllar, sağlıklı yıllar diliyorum. İnşallah iki bin yirmi üç çok güzel bir yıl olur arkadaşlar. Çok güzel bir yıl olur inşallah. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.